Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün ise Among Us oynuyoruz. Ee, ben en son e, paylaştığım videoyu göremedim. Yani pek kaç görüntüleme ya da kaç like geldiğini göremedim. Ama yine de işte sizin için çekiyorum şu an. Şuradan şapkam e, böyle kalmasını istiyorum çünkü kat... Hı? Bir tane yaşı vardı burada, böyle hızlıca hemen koştu. Neyse başlıyoruz. Birimiz katil. Biske! Biske çık oradan. Biliyorum oraya hep kim yürüyorsun. Arkadaşlar pardon. Köpeğim tuvalete girmeye çalışıyor. Oradaki kağıtları da parçalıyor da. Neyse. Hemen şuradan görevlere bakalım. Arkadaşlar böyle bir şey. Aha, elektrik gitmiş. Geri gel. Arkadaşlar o şeyi bilmeyenler bilmeyeniniz şimdi öğrendi. Admin. Ben neredeyim? Lan ben neredeyim? Buraya bir arkadaşım öğretti. Neyse boş ver. Bir şey olmaz. Şurada hemen. Bence şey arkadaşlar. Şu skip one ya da aksat. Who diye bir yazalım. Ver ver diyor. Şöyle bir yazayım. Şöyle bir yazdım. Herkes benden şu an şüphelenecek galiba. Ben ama bence şuna şüphelendi. Lan Sizin için kötü oldu ama neyse, nah yazmıştı. Arkadaşlar aranızda bunu... What the... Artık ilerleyebiliyor muyuz gittikçe? Arkadaşlar böyle bir şey var. Fark ettiyseniz bu uzay şeyinde... Ha, ben bunu size gösterdim. Ee, aynen. Bakın kim katil? Ben şundan şüpheleniyorum. Ne yapıyorsun bisküvi? Sorabilir miyim? Ve işin garibi olan şuradaki bir blok havada duruyor. Oğlum sen salaksın. Ama çok tatlısın. Kimmiş? Ver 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 yazıyorlar hala. Şüphelenemiyoruz ki. Yok arkadaşım ver. Ver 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 ver. Ha, Dark Blue. Arkadaşlar kapalı mavi. Nerede bakayım? Ha, şu, şu galiba. Hani onu bir takip edeyim. Bakalım onu gerçekten. Gitmiş. Gitmiş, kaçırdım kaçırdım. Nerede? Burada. Aynen. Mala bak, mal mal ya. Ben de şurada çocuğumun yanına durayım. Nerede ya şu mavi? Diğer hayalet nerede? Ben bir bakacağım.
Arkadaşlar bir tur daha atalım, ondan sonra da zaten benim dersim başlayacak büyük ihtimal. Sadece iki, sadece iki kişi miyiz ya? Şöyle saçma sapan bir şey yazayım. Ben ya bisküvi oğlum, neden onu kemiriyorsun? Ne kadar değişik bir köpeksin. Şu an dört kişiyiz. Eğer o gerizekalı oyuna e, çıkmasaydı altı olacak. Ben şuradan rengimi start. Ben şuradan mavi yapayım. Ya da yok, yeşil, yeşil, yeşil. Ama böyle şaka bile yapıyorum lan. Ee, ben bunu seviyorum. Ha, oldu. Terliği de al. Ee, şeyde çık. Yatağa. Hmm. Bence orange. Yani turuncu bence. Şöyle yazayım. Ne? Ya bak bu beni gıcık ediyor işte. İşte şunu yapalım. Hayır hayır.
Arkadaşlar, üstelik de oyuna Cadı Bayramı e, kostümleri de geldi. Bu çok güzel, Cadı Bayramı süslemeleri de oldu. Bence güzel oldu ya. Ben şuradan bir kameradan bakmak istiyorum. Kamerayı bakmak istiyorum. Tamam. Hemen. I think öyle mi yazıyor? I think, aynen böyle. Think. I think orange orange. Yazık. Hı. Aha, <laughs> işler gittikçe zorlaşıyor. Kim lan? Ben kameraya gideyim en iyisi. Aa, şuradan seyredeyim. Evet, şuradan birisi geliyor. İki. Ama yok. Beyaz kaçtı. Bak beyaz orada, bak. Sarı. Arkadaşlar, bu arada benim TikTok'umu da takip edebilirsiniz. Ee, buradaki e, YouTube kanalındaki şeyi Sarı dedim, beyaz çıktı. Sus. Ne oluyor? Aa, ayağına ne oldu? Ama veterinere götüreyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hızlı Market şimdi Güngören, Bahçeli Evler ve Esenler'de.
Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.
Peki başka nerelerde? Hemen sipariş ver.
Başka bir şey diyeceğim var mı?
Binlerce ürün market fiyatına otuz dakikada kapına gelsin. Hemen tıkla, market alışverişine başla.
Duydu, duydunuz mu bilmiyorum ama görüşürüz demek istiyorum. Bye bye.